Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün de günlük analiz videomuzla karşınızdayız. Ee, yine Bitcoin'i, diğer kripto paralardan bazılarını bir araya getirip günlük bir analiz yapacağız. Bugünkü haberlerden de konuşacağız biraz. Ancak öncesinde kanala ve videolara olan ilginizden dolayı gerçekten çok teşekkür ederiz. Yani şu anda izlenmelerimize baktığım zaman yeni bir kanal olmamıza rağmen, yeni kurulmuş, daha henüz e, burada yedi tane video paylaşmış olmamıza rağmen gerçekten izlenmelerimiz, etkileşimlerimiz çok ama çok güzel. Şu anda destek olanları asla hiçbir zaman unutmayacağız ve ileride düzenleyeceğimiz etkinliklerde de her zaman sizleri ön planda tutmak için elimizden geleni yapacağız. O yüzden bu videoda da tekrar bir teşekkür etmek istedim. Sizler de bu ailenin bir parçası olmak isterseniz kanala abone olup bildirimleri açarak hem bize destek olmuş olursunuz hem de yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz ve içeriklerimiz, videoda anlattıklarımız da hoşunuza gidiyor, işinize yarıyorsa bir beğeni bir de güzel yorum bırakırsanız yine çok mutlu olmuş oluruz. Öyleyse hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, ilk olarak tabii ki her zaman olduğu gibi Bitcoin'i inceleyeceğiz. Ancak şöyle bir CoinMarketCap üzerinden bir genel piyasa değerimize bakalım. Şu anda sekiz yüz seksen üç milyar dolarlık bir e, piyasa değerimiz var arkadaşlar. Piyasa hakimiyeti yüzde kırk iki nokta üç, e, Bitcoin yüzde on beş Ethereum'da olarak gözüküyor. E, Coin üç yüz altmışta baktığımız zaman da ufak yükselişlerden dolayı şöyle yeşil bir ekranla karşılaşıyoruz. Ufak yükseliş ama olsun, kırmızı olmasın, yeşil olsun bizim olsun diyorum. Çünkü gerçekten kırmızı görmekten artık gına geldi. Artık hani kırmızı renginden soğudum <laughs> normalde sevmeme rağmen. E, şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman aslında şöyle bir güzel yükseliş yaşadı. Dünkü kapanış çok da beklediğimiz kadar iyi olmasa da şu anki yükselişi oldukça güzel. Ama biz tabii ki dört saatlik inceleyelim. bir saatlik grafik bizim çok da işimize yaramıyor. E, şuradaki çektiğimiz yükselen trend oldukça güzel çalışıyor. Yani şurada görüyorsunuz altına evet çok ihlal geldi. Ama bunlar da burada belirlediğimiz destek bölgesinde güzel bir şekilde tepkisini aldı. Şu anda yukarıdan gelen şu düşen trend kırıldıktan sonra çok sert bir yükseliş geldi. Buradaki diren-, ufak direnç bölgesine takıldı. Tekrardan bu trende ve buradaki desteğe yaklaştıktan sonra tekrar güzel bir tepkisini aldı. Şu anda hem yirmi bin dolar seviyesindeki güçlü dirence hem buradaki dört saatlik grafikte E, M A ellimize takılmış durumda, hem de Bollinger bandlarımıza da bakalım. Bollinger bandımızın da, daha doğrusu üst Bollinger bandımızın da şu anda on dokuz bin yedi yüz dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Şu an bunların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bitcoin'de eğer yirmi bin dolara üzeri kapanış gelirse arkadaşlar ben en azından bir yirmi üç bin dolara kadar şöyle bir yirmi üç bin dolarlara kadar bir yükseliş gelebileceğini düşünüyorum. Ancak tekrar ediyorum, bunu kaç gündür defalarca söyledim. Bitcoin'in şunları bir kapatalım, bir kalabalık olmasın. Ee, tekrar ediyorum, e, yirmi üç bin dolarlara kadar bir çıkış gelse bile Bitcoin'de on yedi bin dolar ve altında yeni bir seviye gelmeden ben yeni bir A T H gelebileceğine inanmıyorum. A T H'ı geçtim.
otuz bin dolara kadar bile çıkabileceğimize ben inanmıyorum. Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Yani biliyorsunuz ki analizler her zaman tutmayabiliyor. Benim görüşüm zaten asla yatırım tavsiyesi değil. Ama ben bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin dominansına bakalım. Bu arada Twitter'dan da takip ederek paylaşacağım işlemleri anında takip edebilirsiniz. Mesela dün ceek V R'dan bahsetmiştim ve grafiğini düzenli bir şekilde sık sık paylaşmaya çalışıyorum. Hem Twitter'dan hem Telegram'dan. O yüzden buralardan da takip etmeyi unutmayınız. Dominansa da baktığımız zaman şu anda son dört saatte Bitcoin dominansı oldukça yükseldi. Bu bizim işimize gelir. Şuradaki direnç bölgesine takılmış durumda. Ancak bu bizim işimize gelir. Bitcoin dominansı ne kadar yükselirse Bitcoin o kadar daha rahat yükselir. Bütün piyasadaki parayı böyle çekip kendisi yükseldikçe altcoin'leri de sonradan daha güzel yükselebilecekleri fırsatlar tanımış olur arkadaşlar. O yüzden dominansın yükselmesi şu an için bizim oldukça işimize yarar. Bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da yine çizdiğimiz grafik üzerinden bir inceleme yapacağım. Gördüğünüz üzere yükselen trendimiz çok güzel, tatlı bir şekilde çalışıyor. Hatta bunu şu şekilde de çizebiliriz aslında. Oradaki e, fitilleri ihlal olarak kabul edip bu şekilde de çizebiliriz. Ethereum'da da şu an baktığımız zaman buradaki e, bin doksan dört dolar desteğimizin üzerindeyiz. E, şu anda en yakın direncimiz bin yüz yetmiş yedi dolar ve şuradaki Fibonacci sıfır altı yüz on sekizde güzel bir şekilde daha önceden de çalışmış ve buraya baktığımız zaman da yine direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Şu anda bin yüz e, kaç oluyor? bin yüz yirmi beş dolar üzeri kapanışlarla hedeflerimiz bu yukarıdaki dirençler olacak arkadaşlar. Öncelikle tabii ki bin yüz yetmiş yedi. Sonrasında burayı da bir direnç olarak belirleyebiliriz. Şu şekilde bir direncimizi de çekelim. Bu bölgede bizim için bir direnç, tabii ki sonrasında burası ve üst, e, bu kanalın üst bandına kadar bir yükseliş gelebilir ama tabii ki Bitcoin'in buna bir izin vermesi gerekiyor her şeyden önce. E, şimdi bir de ceek V R'a bakacağız arkadaşlar. Dün paylaşmıştım. Dünkü videomuzda da yer vermiştim ve sonrasında gerçekten çok güzel yükseldi. Yani öncelikle değerlendiren varsa tebrik ederim. Dünkü videomu da gidip izleyebilirsiniz. E, bu videoda da bahsettim. E, alım fırsatı olarak belirledim. Çünkü buradaki sarı kutu gördüğünüz üzere daha önce çok sert bir dirençti. Burada da aslında kırmakta zorlandı. Ancak üzerinde yaptığı dört saatlik kapanışlardan sonra güzel bir alım fırsatı verdi. Üzerinde de bakın epey bir oyalandı. Sonrasında yüzde yirmi beş güzel bir yükseliş yaşadı. E, borsa listelenme haberleri geliyor. Kripto paralar sıralamasına baktığımız zaman ilk yüze girmesine çok az kaldı. E, o yüzden her an e, daha fazla bir yükseliş gelebilir ama tabii ki temkinli olmakta her zaman yarar var. Yani şu an buradan girmek bana inanın çok tehlikeli geliyor. Onun yerine mesela buradaki zirveye atıyorum sıfır nokta yirmi sekiz dolara kadar bir düşüş beklenebilir. Veya buradaki sarı kutuya tekrar bir değmesi beklenebilir. Ya da ne bileyim hani Ufak bir geri çekilmeyle yeni giriş daha güvenli olacaktır. Ama dediğim gibi ceek V R'da on beş Temmuz'a kadar, yani bu arsa satışlarının başlayacağı güne kadar e, yükselişlerin devam edebileceğini düşünüyorum. Ama lütfen bu söylediklerimi yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Genel olarak bu videoda anlatabileceklerim bunlar arkadaşlar. Başka da hani e, şu an bugün e, daha çok ön plana çıkan bir coin olmadığı için başka da anlatabileceğim bir şey yok açıkçası. Bitcoin ve Ethereum e, bu şekilde, ceek V R'ın da grafiğini bu şekilde incelemiş olduk. Eğer kafanızda farklı bir soru işareti varsa veya bundan sonraki analizlerimizde e, şu coin'e de yer ver, ver, verseniz iyi olur diyorsanız o coin'leri de yorum kısmına yazarsanız mutlaka değerlendirmeye alırım, alırım ve sizler için onları da incelemeye çalışırım arkadaşlar. O yüzden yorumlarınız bizim için gerçekten çok önemli. Kendi işlemlerimizi paylaştığımız, anlık bir şekilde grafik paylaşımı yaptığımız Tery Traders Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Ek olarak kanalda paylaştığımız diğer videoları da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Airdropları falan da paylaşıyoruz. E, Twitter'dan, Instagram'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Hepsinin e, bağlantılarını açıklama kısmına, yorum kısmına bırakıyor olacağım. Öyleyse bu videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.